Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde bir denemede çıkmış örnek bir reading sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Reading sorularını çözerken genellikle şunu yapmamız gerekmektedir. Öncelikle soru kökünü okuyup daha sonra şıkları okuduktan sonra soru kökleri ve şıkları okuduktan sonra parçaya dönmemiz bize hem zaman açısından bir avantaj kazandıracaktır arkadaşlar. Çünkü parçada neyi aramız, aramamız gerektiğini bileceğiz ki eminim Türkçe soruları da aynı tekniklerle çözülüyordur. Ee, hem de arkadaşlar e, ifadeler tek tek tekrardan parçaya dönüp ifadeleri tek tek aramak yerine e, aklımızda kalan ifade parçada karşımıza çıktığı zaman direkt olarak soruya inebileceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar beraber. We learn from the passage that parçadan e, bu parçada bu parçayla ilgili bir bilgi soruyor arkadaşlar. It can be concluded from the passage that parçadan çıkarım yapabileceğimiz bir bilgi sorusu. The passage doesn't tell us. Parçada geçmeyen bir bilgi sorusu. Şıklara bir bakalım. Bir de şıklara bakmak size parçanın ne hakkında olacağı ile ilgili kafanızda bir az çok bilgi oluşturur. The king of Medes didn't want to let King Nebuchadnezzar, bunu yanlış telaffuz ediyor olabilirim, bilmiyorum arkadaşlar, marry his daughter. Nebuchadnezzar built the hanging gardens to make his wife happy. The gardens were actually hanging as suggested by the name. Medes and Babylon were at war before the marriage. Amyclas married King Nebuchadnezzar on condition that he constructed gardens for her. Şimdi arkadaşlar, şıklardan anladığım kadarıyla parça Babil Kralı, daha doğrusu Babil Kralı'nın e, Babil'in bahçeleri diye geçen o bahçeleri yapma hikayesiyle alakalı olacak büyük ihtimalle. It can be concluded from the passage that the plants and trees of the gardens were originally, originally brought from Medes. Medes and Babylon had similar climate. Walls had to be built around the city just before the construction of the gardens. The trees and plants in the gardens couldn't grow well due to the climate. The hanging gardens were too far from the river Euphrates to carry water from. Euphrates dediği arkadaşlar bizim Fırat Nehri e, diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. The passage doesn't tell us why the hanging gardens of Babylon were built, how and arkadaşlar şimdi e, bazı cevaplar vardır ya, hani direkt elersiniz dersiniz, bu kesinlikle olmaz. Yani şıklardan anladığımız kadarıyla bu kişi bize bahçenin neden yapıldığını bence anlatacaktır ama yine de neyse dursun, soru işareti bırakalım.
How and by whom the Hanging Gardens were watered. How water was brought up, brought to the gardens from the river Euphrates. Why the Hanging Gardens disappeared. Why King Nebuchadnezzar married the daughter of the king of Medes. Şimdi parçamızı artık okuyabiliriz arkadaşlar. King Nebuchadnezzar, şöyle bir indirelim parça net görünsün. King Nebuchadnezzar of ancient Babylon had a big problem. He had married Amytis, the daughter of the king of Medes, in order to join two nations. Yet Amytis missed the green gardens and fertile soils of her homeland. O zaman arkadaşlar bana bu bir şıkkı eletecektir. Çünkü e, kendi yaşadığı yerle diğer yerin iklimiyle alakalı bir yorum okumuştum ben. İklimlerinin birbirine benzediği, ama burada dikkat ederseniz kendi yaşadığı yerle gittiği yerin tamamen birbirinden farklı olduğu. As Babylon was very hot, dry and desert-like. Hatta çöl gibi bir yer, yemyeşil bir yerden çöl gibi bir yere gittiğinden bahsediyor. To cheer her up, Nebuchadnezzar ordered construction of an arrangement of hanging gardens on terraces within the city walls. Şimdi arkadaşlar bana bir tane şıkkı hatırlattı. Hangi şıkkı hatırlattı arkadaşlar? kırk birinci sorunun Bursa şıkkını hatırlattı. Çünkü buradaki to cheer up, neşelendirmek için, Bursa şıkkında Nebuchadnezzar built the hanging gardens to make his wife happy şıkkının doğru şık olduğunu gösteriyor. Yine de dediğim gibi e, temkinli yaklaşmakta fayda var. Okumaya devam edelim. Although they are called the hanging gardens, the plant and trees which were imported from Medes. Yine aynı şekilde arkadaşlar e, bahçedeki ağaçlar nereden getirilmiş? Medes'ten getirilmiş. Yine sanki bir tane şıkta e, bahçedeki ağaç ve bitkilerin orijinalinin Medes'ten e, ithal, değil mi? Dışarıdan gelen, aynen. İthal edildiğine dair bir yorumda bulunuyordu sanki. Dikkat edeceğim buraya. Devam edelim. Had probably overhung the terraces and grown from them instead. The trees and plants had to remain well watered. There was a team of workers who constantly transport water from the river Euphrates on the top terrace. The water then trickled down to the lower levels. However, one hundred years later, the gardens were destroyed by the war. Şimdi arkadaşlar sorularımıza geçebiliriz artık. kırk birinci soru. Diğer şıklara bakmakla birlikte cevabımızı aslında hemen bulmuştuk. We learn from the passage that the king of Medes didn't want, babasının isteyip istemediği ile alakalı hiçbir yorum yoktu arkadaşlar. The gardens were actually hanging, aslında asma şeklinde, hani asılmış şekilde değil de o ağaçların yetişmesinden kaynaklıydı. Medes and Babylon were at war, savaşta değillerdi arkadaşlar. Sadece Nebuchadnezzar iki ulusu birleştirmek için bu evliliği yapmak istemişti.
Amyclas married King Nebuchadnezzar on condition that, arkadaşlar bahçeleri yapması şartıyla değil. Bahçeleri yapmayı eşini neşelendirmek için kendisi istedi. Yani Bursa e, doğru cevabımız olacaktı. kırk ikinci soruya bakalım. Parçadan çıkarabileceğimiz bir bilgiyi soruyor. The plants and trees of the gardens were originally brought. Evet arkadaşlar, parçaya giderseniz Hanging Gardens, the plants and trees which were imported from Medes. Aslen nereden getirmişler arkadaşlar? Medes'ten. Burada da import kelimesini kullanmıştı. Cevabımız Adana olacaktı. Diğer şıklara bir bakalım. Medes and Babylon had a similar climate. Parçayı okurken söylemiştim bunu. Benzer bir iklimleri yok. Biri yemyeşil, diğeri kurak bir iklim. Walls had to be built around the city just before the construction of the gardens. Ee, şehre şimdi arkadaşlar en düşürücü şık Ceyhan'dır. Çünkü orada duvar, çevreli duvarların içine bahçenin inşa edildiğini, bahçenin yapıldığını söylüyordu. Ama burada e, sanki duvarlar sadece bahçe için yapılmış anlamı çıkıyordu. Düşürücü bir şık, dikkat edelim. The trees and plants in the gardens couldn't grow well due to the climate. Ağaçlar iyi yetişmedi. Evet, iklimin etkisi var ancak su taşımışlardı arkadaşlar. Nasıl taşıdıklarını bilmiyoruz ama su taşımışlardı. Değil mi? Fırat Nehri'nden su taşımışlardı. The Hanging Gardens were too far from the Euphrates. Geçelim arkadaşlar. Oraya yakınlığı, uzaklığıyla alakalı hiçbir şekilde bir bilgimiz yok. Tek bildiğimiz Fırat Nehri'nden bahçeye, Babil bahçelerine su taşınıp bitkilerin bu şekilde sulandığıydı. The passage doesn't tell us. Parçada geçmeyen bilgiyi arayacağız. Why the Hanging Gardens of Babylon neden inşa edilmişti? Eşini neşelendirmek için. How and by whom the gardens were watered? Kim tarafından sulanıyordu? Yüz işçi tarafından. Nasıl sulanıyordu? Fırat Nehri'ndeki sudan. How water was brought to the gardens from the river? Arkadaşlar suyun nasıl getirildiği ilgili herhangi net bir bilgi yoktu. Diğer şıklara bakalım. Why the Hanging Gardens disappeared? Neden yıkılmıştı arkadaşlar? Parçaya baktığımız zaman by war. Savaştan sonra yani yıkılmıştı. Why King Nebuchadnezzar married daughter of king? Neden birleş e, pardon cevabı söyledim bir anda. Neden evlenmişti arkadaşlar? Üst tarafta in order to join two nations. İki ulusu birleştirmek için. Bu yüzden arkadaşlar cevabım Ceyhan olacaktı. E, Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ekstradan e, bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.